There's a little creepy house in a little creepy place, a little creepy town in a little creepy world.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kaldık. Devam edelim. Asansöre binecektik değil mi? Evet, bu asansöre binecektik. Işığı da açalım. Karanlık olmasın. Biraz daha hızlı olacağım mı? Derken loading. Bayağıdır video yüklemiyordum. Canım sıkıldı, video çekeyim dedim. Aslında canım sıkılmadı. İstedim yani, video çekeyim dedim. <clears throat> Sonra ne oldu? Bir şey de olmadı sonradan. Havalar sıcak. Yanıyorum. Bana acil yardım. Derken açıldı. Ve müzik girdi. Oley. Hoppala. Biliyorum. Hadi. Uf, şarkı da çok güzel ha. Tın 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 tın. Tamam, söyleyeyim. Ha. Ne oluyor lan? Oğlum koş koş. Başımızı yıkılacak bura. Şşş. Dur. Şunlarla vurayım. Başka var mı lan? Cam var burada. Yukarı çıkabiliyoruz mu? Çıkalım bakalım, bir şey var mı? Yok mu lan bir şey? Kaç abi, burayı bombalayacaklar kesin. Oh. Yürü git lan. Öldü mü? Neyse ya. Yolo. Ah. Anan. Kaç. Az siktir. Evet. Az siktir kaç. Oha, ne oluyor lan, ne oluyor? Burada birileri olacak. Ha. Ha, geberin gidin lan. Tamam. Ah, merdiven. Ay, merdiven hayır. Lan. Ha, oradan gireceğiz. Tamam. Hani niye bu kadar kastım ki? Allah. Tamam. Allah. O siktir. Ya siz ne yapıyorsunuz?
Aferin bana. Oradan değil mi? Ne yapıyorum ben ya? Ya yan anasını satayım ya. Çok malca bir şey oldu az önce. Zıplayamadım oraya. Bir de heyecanlandım. Kapı çalınca zannettim. Gittim kapıya, kapı çalınmamış. Neyse. Tıt tıt tıt. Tıt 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 tıt. Şuradan aradan vuracağım şimdi. Al. Hayır. Siz daha şey yapasıya kadar. Niye ikiniz de aynı sesi çıkardınız lan? Hoppala. Tamam. Achievement'ta aldık mı? Ha tamam. Ya buradan geçmek kadar basit bir şeydi aslında. Tamam, kimse gelmedi. Okey, tamam, atlattık bunu. <clears throat> Yine loading geldi. Şaşırtıcı. Ben mikrofonla oynuyorum. İyi. Mikrofon. Tamam. Ses. Okey. Az önce heyecanlandım. Bir de kapı çalıyor zannettim. Çalmıyormuş. Herhalde komşunun kapısı çaldı. Yani. Yükleneceğim mi? Evet. Ne oldu? Hadi bekleyelim biraz daha. 1, 2, 3. Oğlum ne yüklenmiyor? Lıp dırılıp. Oyun GG mi oldu? Tamam. Arkama gitmiyor değil mi lan?
Ha. Selam. Niye kırdım lan ben orayı? Düştüm diye. Ha gelin gelin. Gel gel. Ya sen nereden geldin ya? Aa ne güzel oldu. Bunları kullanamıyoruz değil mi? Evet kullanamıyoruz. Açılmıyor kapı ya. Gel gel. Ben gerçi levyeye tek atıyorum bunları. Ne silah kullanıyorum ki? Ey. Sen ne? Bunlar çevrilmiyor tabii ki de. Oo. Ne var ne yok şunu elimize alalım. Kamera. Mobese. Mobese genellikle trafikte oluyor. Mobese ne arar la Black Mesa'da?
Just hold on a moment. I can provide you my ID card.
Oha. Adam konuşuyordu. Vurdular lan. Çok mu komiksiniz oğlum siz?
I killed 12 of these dumbass scientists. Not one of them's fought back. This sucks! <sighs> Come on.
Az siktir sen nereden geldin lan? Dedi ki öldürmek istemiyorum dedi. Bu sivil işte bilim adamlarını öldürmek istemiyorum falan dedi.
Well, so much for the government.
Ha.
Their idea of containment is to kill everyone associated with the project.
Oha lan müzik de çalıyor.
Judging by your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong.
Ha. Evet.
Isn't that right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base. With the transit system out, I couldn't tell you how to get there.
Ha. Sen bir konuşan kadar.
But there's an old decommissioned rail system somewhere through here beyond the silo complex. If you can make it to the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels and track down whatever is left of the Lambda team.
Sağ ol kapıyı açtığın için de. Tamam roketi şey yapacağım. Tamam sus.
You can trust them. You can trust all of us.
Evet tamam. Hop doldu. Ne güzel. %100 bir de. Roketi ateşlememiz lazım. Olay bu. Ateşleyemezsek sıçtık. Ha.
Lan arda arda loading geliyor. Bu ne ya? Hadi lan. Yüklenmiyor. Yüklen yüklen yüklen. Yüklendi vallahi ha. Totem yaptım. Yüklen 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 dedim. Yüklendi. Kır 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 kır. Tamam geç. Bizden sonraki de uğraşsın kırmak için. Oradan yukarı çıkalım. Ha. Canım full zaten şey her taraf. Ha şey var. Bekle bekle, ben ne yapacağımı biliyorum. Kaç. Az siktir, ne oluyor lan? Ne yaptım lan ben? Buradaki şey olacağını biliyordum da benim canım niye gitti? Patlamadan mı? Bu. Ha, yeşil şeyler. Canavar mı var lan? Yoktu diye hatırlıyorum. Yoksa şu mu patladı? Yok. Aa varmış lan. Yaratık varmış. Ben burada yaratık olduğunu bilmiyordum ki. Çık abi çık. Şu patladı zannettim nükleer diye. O zarar verdi zannettim de yokmuş öyle bir şey. Ha, buradan yukarı çıkacağız. Oradan gidip asansörden gidilmiyor muydu ya? Allah Allah, ben asansörden gidiliyor diye biliyordum. Orada yol var, oradan gideceğiz mecbur. O ne lan? Hava akımını böyle mi gösterdiniz oğlum? Lan korktum, bir git. Oh ne güzel ayı gibi kırdım.
Yine müzik girdi. En sevdiğim şey de bu. Hani bu Black Mesa, hani mod yapımcılar iş yaparken hani müzikleri şey, hani copyright yemiyorsunuz. Yani istediğiniz yerde kullanın. Soundtrack'i alın, istediğiniz yerde kullanın. Öyle bir güzelliği var. Ben de şu canı almak için ne yapıyorum bak. Hayır.
Major fracture detected. Automatic medical systems engaged. Morphine administered.
Ölmem lazımdı. 8 canlı ya. Abi niye tırmanamıyorum ben merdiven? Aksilik işte. Bak videoyu çekmeden önce oyunu açmayı denedim. Oyun hata verdi. Şu oyun hatasını çözdüm. Ondan sonra bak çok saçma şeyler oluyor. Ve gitti. En alakasız yerden başlattı. Kaç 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 kaç. Ha, bu düğmeye bastım mı ben? Şurayı da patlatalım. Kaç. Hayır kaçma. Evet. Buradaki her şey yok oldu. Tamam. Eminiz. Nerede o yaratık? Şş, ona. Senden korkan senin gibi olsun da. Az siktir. Öldüm mü öldüm? Ha işte o düğmeye basmamışım aslında. Buradan gidiliyordu. Orası ayrı bir yol bence. Şu taraftan gittim. Ama böyle bir yerde olsam korkarım lan. Yani ciddi ciddi söylüyorum, korkarım oğlum. Çıkan seslere bak. Gerçi asansörden çıkıyor da hani. O camlar, o her şey full ya, Allah Allah. Kesin bir bokluk çıkacak. Ne oluyor oğlum? Burası normal yol, değil mi? Araba geçip çıkıyor, evet. Bunun içine girip bir şey yapayım ya. Ne yapacağım içine girip ya, Allah Allah. Bas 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 bas. Bas abi bas bas. Basıyor mu? Aa. Aa ezdim. Aa ne yapıyorum?
Yürü git lan. Bas abi bas. Ana dur dur dur. Nasıl siktir. Oradakine yazık oldu bak. Can çekişiyor. Sesleri duydum. Pat put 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 seslerini duydum orada. Allah rahmet eylesin. Yani uzaylı olsa bile böyle yapmayacağım. Hay ne oluyor be? Tabi nükleer var tabi, böyle sesler çıkması normal. Uzaylı mı var lan? Çık abi. Ha. Ah. Şu. Aç abi. Koş. Koş abi. Anan. Anan lan. Hayır. Koş. Buradan tükürük atamaz değil mi? Atamaz tamam. İyi. Öldürmek zorunda kalmadık. Ha siktir. Sen kime şekil? Ananın. Oh nerede? Aa, hala her şey full lan. Şşş. İğrenç. Ahtapot. Neydi bunun adı? Unuttum. Tipe bak ya. Hala canım full ha. Her şey full. Aa, görüntü bok oldu. Ha siktir, ne yapıyorsun lan sen orada? Oğlum bunlar baya iyi şey açmış. Hack açmış. Hayır. Anan. Hayır. Hayır. Öldün mü sen? Öldük. Öldükten sonra niye bana ne yaptın? Ha, sen varsın. Öldü o da. İyi. Canavar falan kalmadı. Güzel. Siz burada ne yapıyorsunuz abi ya? Iy. Görüntü zaten bok gibiydi, iyice bok gibi oldu. Nükleer enerji var ya, o yüzden. Nükleer şey var. Sığıntı. Yoksa burası normalden böyle miydi? Bilmiyorum ki. Ay gidin. Her tarafım nükleer oldu ha. Ay.
Levels detected.
Bir şeye basak mı gidelim var? <clears throat> İyi. Ya hala canımız güzel yani. Ya full olmasa da iyi. Abi yine loading geldi bak. Hadi uyuyalım. Neden loading koyarsın ki oyunda? Niye loading koyarsın ki? Hadi lan. Pardon. Ah. Hadi oğlum. Komşu sen de sus bir bağırma ya. Ana geldik, nerelere geldik. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aa! Ne oluyor lan? Patlama. Oğlum halüsinasyon mu görüyorum ben? Bir tane daha var. Bak sesini duyuyorum. Ah seslere bak be. Abi sesi diyorum, müziğe bak. Oo canım acıdı lan. Bir an üzüldüm böyle böyle. Gel gel. Ah dünya bok oldu. Ya sen de bir git ya. Gözümün ucuyla gördüm oradan. Oha oha. Ben neredeyim sen nereye atıyorsun? Oha oha. Yuh hayvan. Watch yersin ha. Bak Counter'da yapmadım, burada yaparım. Overwatch izliyor bunları. O ses ne lan? Gelsene oraya. Ha yetmiyor ki, menzil yok.
Aa bak menzili yetmiyor. <laughs> Bu hadi hadi. Ama buradan menzili yeter ya. Hayvan gibi yeter hatta. Bakayım. Neyse o başka yere gidiyor. Ah, en sevmediğim canavar ya. Gel. Gel öpüşelim. Hı, anlat.
You must fire the rocket engine.
Evet.
Destroy the damned thing before it gets any larger.
Evet. Oha. Nasıl öldün lan sen? Buradan geçtim. Şerefsiz yaratık ya. En sevmediğim yaratık. Şu efsanevi anı izleteyim de.
Get it off me! Get it off! No!
Bu üç başlı yaratıkla sizi baş başa bırakıyorum. Bir baş yetmiyor. Üç baş geldi. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki Black Mesa bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı da, ne abonesi, BatLover olmayı unutmayın. Hadi bay bay.